Deneme amaçlı aldığım EcoFlow'dan memnun kalınca güç istasyonlarını araştırmaya karar verdim. Bunun üzerine de ihtiyaçlarımı karşılayabilecek Anker Powerhouse almaya karar verdim. Anker Powerhouse iki bin kırk sekiz kilowatt saat. Bunun hesaplaması şöyle oluyor arkadaşlar. Kullanmış olduğunuz cihazlar, örneğin üzerinde vantilatör var. Bu vantilatör, e, otuz yedi otuz sekiz kırk arasında çekiyor. Derecesini artırdığınızda mesela birinci kademe, ikinci kademe ve üçüncü kademesi var. Arttırdığınızda çektiği watt değeri gözüküyor. Şu an yirmi sekiz watt çekiyor. Bu şekilde iki bin kırk sekizi yirmi sekize bölerseniz kaç saat kullanabileceğinizi bulabilirsiniz. Aynı şekilde başka bir cihazınız var. Örnek veriyorum. Kolay olsun diye kolay bir örnek vereyim. iki bin kırk sekiz kilowatt saat ya arkadaşlar bu. bin yirmi dört kilowatt saatlik bir tane aletiniz olsun. Mesela neyiniz olabilir? Saç kurutma makineniz olabilir, ısıtıcınız olabilir. Bunu buna bağladığınızda iki saat kullanabiliyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Yani iki bin kırk sekizi şurada çektiği watt değerine böleceksiniz. Çünkü Anker Powerhouse, e, bizim ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Bunu, e, bir güneş enerji sistemi olarak kullanmayı planlıyoruz. Ne yapacağız? E, şu an şebekeden bunu şarj edebiliyoruz. Bunların en güzel özelliği hem EcoFlow'da hem Anker'de, e, iki tane özellik var. E, şebekeden şarj ediyorsunuz. İçinde lityum fosfat, e, LiFePO dört diye demir fosfat diyorlar. Bataryalar var. Bunlar üç bin döngüye sahip. Günlük kullanımda, günlük kullanımda üç bin döngüye sahip. Biz yaklaşık bir aydır kullanıyoruz. E, verimli bir şekilde ihtiyacımızı karşılıyor. Şimdi EcoFlower, e, şebekeden şarj olurken solar sistemden şarj olmuyor. İkisinden birini tercih etmek durumundasınız. Anker'de aynı anda hem şebekeden hem de, e, güneş enerjisinden şarj edebilirsiniz. Örnek veriyorum. Bir tane panel alırsınız dört yüz wattlık. Bunu buna bağlarsınız. Gün içerisinde, e, şebekeden gelen, e, solar panelden geleni ihtiyaçlarınızı karşılarsınız. E, kalanı da akşam, e, diyelim ki gece kullanacaksınız. Gece solar şarj olmayacağı için, e, içindeki iki bin kırk sekizde gece ihtiyacınızı karşılamış olabilirsiniz. Ampullerinizi, buzdolabınızı rahatlıkla çalıştırırsınız. Bu cihazlar tam hazır bir güneş enerji sistemi gibi çalışıyor arkadaşlar. İçinde invertörü, e, M P P T'si, B M C'si, sigortası, çok akıllı cihaz olarak üretiliyor bunlar. Ama bir güneş enerjisi mantığıyla değil. Bunlar evde, e, ihtiyacı karşılamak için üretilmiş cihazlar. Örnek veriyorum. Çok sık elektrik kesilen bir bölgedeyseniz e, bunu e, evde yedek e, akü olarak kullanabiliyorsunuz. Biz bunu e, hem öyle kullanıyoruz hem de aynı zamanda güneş enerji sistemi gibi kullanıyoruz. Şimdi bu Anker e, biraz ağır arkadaşlar. Yaklaşık otuz yedi kilo. Powerhouse altı yüz yedi yüz altmış yedi modeli.
Baba da çekebilir miyim?
Sen şu arkadan gel, beraber anlatalım. EcoFlow'da yaklaşık yedi kilo. Bu River modeli.
Evet.
Altında şu bölmede arkadaşlar ekstra bataryası yenilenebiliyor. Bunun iki tane çıkışı var.
Şöyle. Ben dur bir dur.
EcoFlower'ın iki tane çıkışı var.
Bak.
Anker'in üç tane çıkışı var arkadaşlar.
Bakın Anker'in böyle bir de EcoFlow'un iki watt çektiğini biliyorsunuzdur.
Evet. Şimdi Ali de bu watt değerleri öğrendi. Kendisi dört yaşında. Elektriği ne kadar tasarruflu kullanması gerektiğini, cihazların ne kadar watt değeri çektiğini. Şimdi güneş enerji sistemiyle ihtiyacınız varsa arkadaşlar, burada öncelikle kendinize şunu söylemeniz lazım. Evde kullandığınız alet, edevatın bir kere watt değerini bilmeniz gerekiyor.
Evet.
Nedir bu arkadaşlar watt değeri? Her cihazın arkasında yazar.
Watt değil.
Şimdi size şunu göstereyim. Bu vantilatör arkadaşlar. Bunu alıyorsunuz. Bunun arkasında bir yerde mutlaka yazar. Evet, etiketi gördüm. Diğer taraftaymış. Çeviriyorum. Bakın şurada yazıyor. Ne diyor arkadaşlar? iki yüz yirmi volt. Ee, iki yüz yirmi volt ters olduğu için okuyamadım hani bunu. Şöyle düzeltelim. iki yüz yirmi volt. Kameradan okuyacağız.
iki yüz yirmi watt.
Ee, watt değeri yazmıyor burada. O zaman bunun başka bir yerinde yazıyordur. Kutusunda yazıyordu arkadaşlar.
Önünde yazıyor baba, önünde yazıyor.
Buna baktık. kırk beş watt'tı bu. kırk beş watt.
Baba önünde yazıyor.
Önüne bakalım.
Bak şurada şu.
Evet, orada Rubines yazıyor. Şöyle arkadaşlar, bunun watt değerini bulamadık ama kutusunda yazıyordu. Neyse, şimdi size watt değerini şuradan gösterelim. Bu Anker cihazında gördüğünüz gibi şu birinci kademede çalışıyor.
Evet. Bu gördüğün, gördü, gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi şimdi dört watt'a geldi.
yirmi dört watt çekiyor. İkinci kademeye çevirelim bakalım. Evet. İkinci kademeye çevirdik. yirmi yedi watt'a geldi. Üçüncü kademeye çevirdik arkadaşlar.
dört watt'a, dört watt. dört watt baba.
Duruyorum, kapatmışız. Bak. Birinci kademede
dört watt.
on beş watt. İkinci kademede yirmi dört watt.
Dört.
Ve burada yirmi yedi watt. Bu çok güzelmiş yani.
Evet. Yani bunun Tosun Paşa çizimleri için önemlisi var.
Ee, evet. Üçüncü kademede çalıştırıyoruz. Üçüncü kademede çalıştırıyoruz. yirmi yedi wattmış. Şimdi bunu durduralım.
Evet.
Şunu göstereyim. Şuradan göstereyim arkadaşlara. Watt ne demekmiş.
Biz de bunları yeni öğreniyoruz.
Evet.
Şimdi EcoFlow'un üzerinde bir ışık var arkadaşlar. Bunu e, ilk seviyede yaktığımızda bakın bir watt çekiyor buradan. Böyle kullanırsanız bunu bir watt çekerek kullanırsanız yaklaşık yirmi gün boyunca kullanabilirsiniz diyor.
Hı hı. Evet işte. İşte işte bunun da burası.
Watt değerini artırıyorum. Seviye arttım. iki watt.
İşte bu EcoFlower'ı bana çektim.
Bekle sen şimdi. Ben konuşayım, biraz da sen konuşursun. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? İkinci kademeye getirdik iki watt. Üçüncü kademeye getirdik üç watt. Ee, şeklinde geziyor arkadaşlar. Siz buna bağladığınız cihazlar mesela bir watt olunca şuradaki değeri takip ediyorsunuz. Şimdi bizimki şebekede bağlı olduğu için arkadaşlar bunu tam olarak ölçmeniz mümkün değil. Şebekeden çıkardığınız zaman o size gerçek değeri gösterir. Hemen çıkartalım şunu. Ali'cim şuradan çıkartalım. Çıkardık. Diyor ki eğer diyor sen diyor bunu bu şekilde kullanmaya çalışırsan bir watt elektrikle yaklaşık iki nokta iki gün iki nokta üç gün kullanabilirsin diyor. Değeri arttıralım. Mesela böyle olduğunda da arkadaşlar iki nokta üç. Bunlar tabi e, cihazın hemen bunu anlayıp e, size tepki vermesi biraz zaman alıyor. üç watt değerinde bunu kullanırsanız üç gün boyunca hiç söndürmeden kullanabileceğinizi söylüyor.
Evet.
Kapatalım bunu. Kapattık.
Evet.
Aynı şekilde şimdi bunu yine elektriğe takalım. Bunların temel prensibi arkadaşlar ev yedekleme olduğu için sürekli elektriğe takıyorum.
Evet.
Ben bunu şimdi Tiny House'da da solar sisteme takacağım. Yani panele takacağım. Buna uygun bir panel araştırıyorum. Anker'in kendi paneli